Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün köpek kulübemiz için ördeklerin kafesini modifiye etmiştik. Şimdi bugün onun çatısını ve giriş kısmını yapacağız. Daha sonra da komple bunu boyayacağız. Çatısına da güzel bir shingle tarzı bir şey yapıp güzel görükmesini sağlayacağız. Önünde de yavru köpek olduğu için kendimiz panel çit yapacağız buna. Gezinme alanı için. Hayvan hem bahçeyi hem tavuklara zarar vermesin diye böyle bir şey yapacağız. Hadi bak. Eski kümesimizden söktüğümüz 5'e 5 odunlar var. Buradaki köpeğin biri çiftliğe gitti, diğeri de gidecek. İki tane 60-70 santimlik bir 5'e 5 ile ilk önce çatı direklerini yapacağız. Buradan şu boy iyi bizim için. Ama bunun düzgününü bulalım. Evet. İki tane şu tarz tahtamız bizim işimizi görecek. Daha sonra bunların montajını yaptıktan sonra gelip direkt uzatmalarını da seçeriz, ölçeriz. Havuzu kapattık ördeklerin yerine güzelce. Evet.
Detay videolarımı çekmeye devam ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar, dekopaj malzememiz, matkabımız, L birleştirme demirleri, dikey birleştirme demirleri. Şöyle 33 santim iki tane ayak yaptık. Bunları köşebent demirleriyle sabitledik. Şimdi üstten dikeyini atıp yanlara doğru ineceğiz çatıya. Bakalım nasıl olacak. Herkese selam tekrar. Kümesimizin, ama kümes demişim, köpek yuvamızın çatısı oluşmaya başladı arkadaşlar. Şuraları 45 kestim. Karşı bölüme yapıştırdım. Buralarda 45 kesmediğim için buralar tam oturmadı. Buralarda 45 kesseydim tam otururdu ama aşağı doğru şöyle, şuradan şöyle bir çıkma yaptık. Yeterli. Şimdi bu tarafı da 3 tane indireceğim. Daha sonra şu eski paletlerden söktüğümüz tahtalarla çatıyı ve şu arka tarafı ve ön tarafı kapatacağız. Daha sonra ön köpeğin çıkacağı kadar bir kapı bırakacağız. Üstüne de bir shingle ayarlayıp elimizde varsa kullanacağız. Elimizde yoksa küçük bir parça alıp ya tek parça alıp bölüp üstünü güzelce çivileyip shingle'ımızı sereceğiz arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin. Evet, tekrar selam. Çatımızın bu köşesini kapattık. Bu köşesini de kapattık. Efendim. Daha sonra şimdi şu araları şu yine 5'e 5'lerle dolduracağız. Etrafını daha sonra paletten söktüğümüz tahtalarımızla buraları bu şekil döşeyerek yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş yapıyoruz. Tavuklarımız da gürültüden kafamızı patlattılar buradan. Bu köpek kulübesi çatısını da yaptıktan sonra, boyandıktan sonra güzel olacak. Evet. Durum böyle. Bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Çatıyı da şu şekil kapatmaya başladık.
Elimizde olan kerestelerden fazla da kerestemiz yok ama. Başka var mı baba arkada onlardan? O tahtalardan. O oraya olur. Sahra da burada.
Civcivlere gireyim mi?
Gir. Gir de çok kovalama kızım. Hatta girme istersen. Sen bilirsin. Evet, devam ediyoruz. Herkese günaydın arkadaşlar. Köpek kulübemizin yapımının sonuna doğru geldik. Şimdi köpek kulübemizin altına priket döşedik. Üstüne sıva yaptık. Kalekim ve dez dolguyu karıştırdık elimizde olan malzemelerle. Köpek kulübemizi buraya köşelerden çiviledik. Yani vidaladık betona. Daha sonra içine ahşap döşedik. Bu ahşabı da vernikleyeceğiz. Ondan sonra çatısına bardolin denen çatı kaplamasından aldık. Şimdi bugün köpek kulübemizin çatısını kaplayacağız. İçine vernik atacağız. Kurumaya bırakacağız. Daha sonra önünü kapatıp köpeğin girip çıkacağı kadar bir alan bırakacağız kapı ve kulübemizi tamamen yağlı boyayla bir renge boyayacağız. Daha sonra bu tarafına kazıklar yapıp burayı çit içerisine alacağız. Köpeğimiz bu çit içerisinde gezinmesini sürdürecek. Aldığım bardolin boyu 2 metre. Onu şimdi tam ortasından birer metre olarak dekopaj kullanarak 3 parça aldım. 3 parça yetiyor üstüne. Yani 3 tane tüm aldım. Tanesi 33 lira.
<laughs> Bir kilo da bardölün çivisi aldım. Onun da kilosu 24 lira. Bir tane üstüne mahya aldım. O da 35 lira. Şu görmüş olduğunuz bardölünleri metreyle ölçüp tam ortadan ikiye keseceğim. Ve bardölün çivisiyle montajını yapacağız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar selam. Çatıyı da yorucu oldu. Alışkın olmadığımız işler. Çatıyı da yaptım. Çiviledim. Üstüne mahyasını da çiviledim. Biraz çivilerde hiza olmadı ama önemli olan şimdi çaktığımız çiviler haliyle alt taraftan çıktı. Şimdi onları keserle eğeceğiz. Herhangi bir içeri girdiğimizde kafamıza gözümüze batmaması için. Daha sonra buraya bir vernik atacağız arkadaşlar. İçeriye tahtaya vernik atacağız. Çatısı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, Sahra da geldi. Şimdi güzel oldu çatı. Rengi de Sami yeşile boyayalım diyor. Bu bordo rengi hangisi gider artık bakacağız. Çatısı da fena olmadı. Güzel olmuş mu kızım çatısı?
Olmuş. Mora mı boyadınız?
Hayır, çatı üstüne çatı kapladık. He.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi vernikleme işi de yapılırken tekrar videoya devam ederiz. Görüşürüz. Herkese tekrar selam arkadaşlar. Köpek yuvamızın ön tarafını kapattık. İç tarafına, tabanına tahta döşemiştik. Komple vernikledik. Şimdi de dış cephesi için yağlı boya aldık. Yeşil. Karıştıralım iyice. Şimdi onun bir uygulamasını deneyelim şöyle hafiften. İlk önce boyayı, fırçayı boyaya doyuracağız.
Evet arkadaşlar, köpek kulübemizin boyası da bitti sayılır. Şöyle göstereyim. Sami, bu arka köşelerde beyazlık var. Normal. Oralara ikinci katı çal oğlum köşelerde. Buna da şimdi kağıt bant yapıştırıp bir iki gün kurusun. Yan taraflara ve öne pencere gibi şekiller yapacağız. Köpek yuvamızın da bu etrafına çit yapacağız. Tel çekeceğiz ya da demir yapacağız. Profil şu anda belli değil. İlerideki videolarımızın içerisinde buraları size tekrar gösteririm. Köpek kulübemizin baştan sona kadar yapılış videosu böyleydi. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenin ve yorum yapın. Başka önerileriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.